Seçim çalışmalarında hız kesmeyen Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seferki miting durağı Afyonkarahisar'dı. Kılıçdaroğlu'na Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal da eşlik etti.
Her şey!
Miting alanını dolduran kalabalığa en büyük günah kul hakkı yemektir diye seslenen Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nun iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kullandığı her şey çok güzel olacak sloganını hatırlattı.
Ekrem Başkan'ın güzel bir sloganı vardı. Her şey ne diyordu? Her şey! Şu bariyerlerin arkasındaki kardeşlerime de sesleneyim. Her şey! Her şey! Her şey!